Gerçekten yapışır mı ki diye mırıldandı ve dilini yavaşça demire değdirdi. O an pişmanlık dalgası vücuduna yayıldı. Dilini geri çekmek istedi ama olmadı. Soğuk demir dilini sanki pençesine almıştı. Çırpındı, elleriyle direğe vurdu ama nafile. Gözleri büyüdü, nefesi hızlandı. Panikle geri çekilmek için kendini zorladı ama her hareketi daha çok acı veriyordu. Gözleri yaşarmaya başladı. Sesini duyurmak istercesine ağzını açıp "Kerem!" diye bağırmaya çalıştı ama sesi boğuk ve anlaşılmaz çıkıyordu. Elif acıyla gözlerini kırpıştırırken Kerem hemen bir çözüm aramaya başladı. Ellerini cebine soktu, sıcak bir şey var mı diye kontrol etti ama boştu. "Bekle, sakın kıpırdama," dedi ve hızla içeri koştu. Birkaç saniye sonra elinde bir bardak sıcak suyla geri döndü. Titreyen elleriyle suyu yavaşça demirin üstüne döktü. Ilık su, metalin buz gibi yüzeyini yumuşatırken Elif'in gözleri yaşla doldu. İlk başta hafif bir yanma hissetti. Nihayet kurtulduğundan dolayı derin bir nefes aldı ve hızla ağzını ovuşturdu. Elif kurtulduğu için mutluydu ama Elif'in hala iki beğenisi vardı.